Taban ayrıtının uzunluğu 4 kök 3 olan ve tabanı eşkenar üçgen olan bir dik prizma verilmiş arkadaşlar bize. İçerisindeki suyun hacmi 180 denilmiş. Sonrasında kap ok yönünde BCFE yüzü üzerine yatırılmış. Burada X uzunluğu istenmekte bizden. Bunun için suyun hacmi değişmeyecektir. Kap ne kadar devrilirse devrilsin. 180 eşittir. Tamamının hacminden içteki boş kısmın hacmini çıkartacağım. Tamamının hacmi tabanın kenar 4 kök 3'tü. 4 kök 3'ün karesi 48 kök 3 bölü 4. Eşkenar üçgen olduğu için çarpı yükseklik. Yüksekliği de 9 kök 3 verilmiş. Eksi boşluğun hacmi. Taban ayrıtını bilmediğim için A diyorum arkadaşlar. A kare kök 3 bölü 4. Su yüzeyi paralel olacağı için tekrardan minik bir eşkenar üçgen olur. Çarpı 9 kök 3'tür. Yükseklik değişmedi. 9 kök 3. Buradan arkadaşlar 9 ile sadeleştiriyorum. 4 ile çarptığım zaman 80 eşittir 144 eksi 3 a kare. A buradan 8 kök 3 bölü 3 gelecektir. Bir kenar uzunluğu 8 kök 3 bölü 3. Yüksekliğini bulduğum zaman 90'ın karşısı 8 kök 3 bölü 3, 30'un karşısı 4 kök 3 bölü 3, 60'ın karşısı 4'tür arkadaşlar. Minik parçamız 4. Tabanın tamamının yüksekliği ise taban 4 kök 3. Burası eşkenar üçgenden dolayı 2 kök 3, 2 kök 3 bölünecek. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3 katından 6. Yani 4 artı x 6'ya eşit, x eşittir 2'dir. Cevap seçeneğimiz C'dir. 45 derece eğilmiş bir silindir verilmiş. DC tabanı zemine gelecek şekilde düzeltilirse kaptaki suyun yüksekliği isteniyor. Bunun için arkadaşlar su yüzeyi zemine paralel olacaktır diyoruz. Yani 45 ise burası da iç ters açıdan 45'tir. Çapı çiziyorum. Yarıçap uzunluğumuz 2 çap uzunluğumuz 4 zaten. Dik 45'in karşısı 4 ise burası da yine 45 olacaktır. Yani 4'tür arkadaşlar. Tamamının yüksekliği 12 verilmiş. Tam kısmın yüksekliği 8. Arkadaşlar silindir düzeltildiğinde Tam kısım yine değişmeyecektir. 8'dir. Eğik kısmın yüksekliği 4 birimdir. Eğik kısım 4 ise dik hale getirildiğinde arkadaşlar 4 yarıya düşecektir. Yani 2'dir. Buradan yüksekliğimiz 8 artı 2'den 10'dur. Cevap seçeneğimiz B'dir. Ayrıt uzunluğu 4 santim olan küpten 2 tane birim küp çıkarılıyor. Tüm şeklin yüzey alanı nedir diye sorulmakta. Bunun için küpten önce hiç çıkarılmamış gibi düşünüp alanını hesaplıyorum. 6 çarpı 4'ün karesinden 96'dır. Burada birim küpler çıkartılırken değişiklikleri kontrol ediyorum. Üstte görüyorum. Açıldığında altta görmekteyim. Burada değişiklik yok. Önde görüyorum yüzeyi, arkada görüyorum. Burada da değişiklik yok. Burada açılmadan önce öncesinde görmediğim iki tane yan yüzeyleri görmekteyim arkadaşlar. Burada 1 çarpı 1, 1 çarpı 1'den artı 2 artış vardır. Buraya baktığımız zaman ön yüzeyi görüyordum. Bunu biraz daha içeride arkaya doğru geçmiş bir şekilde görürüz. Ama burada dikkat edecek olursak 4 tane öncesinde görmediğimiz yüzeyi görüyoruz. Bir tanesinin alanı 1. Buradan 4 çarpı 1'den 4'tür. Artı 4'te buradan artış var. Yani 6 santimetre kare artmıştır. 96 artı 6'dan 102 olacaktır. Cevap seçeneğimiz C'dir. Yarıçapı 17 santim olan küreden iki paralel yüzey kesiliyor arkadaşlar. Kesilen yüzeylerin alanları verilmiş bize. En kısa mesafe sorulduğu için ikisi de aynı taraftadır diyorum. Büyüğün yarıçapı pi r kare 225 pi olduğu için 15. Küçüğün yarıçapı küçük kesit alanının yarıçapı pi r kare 64 olduğundan 8'dir. Burada arkadaşlar kürenin yarıçapından yardım alıyorum. 17. Dikindiriyorum. 15 17 ise 8'dir. Buradan dikindirdiğimizde yine 17. 8 17 ise 15'tir. 8'i burada iken geriye 7 kalacaktır. İki paralel kesit arasındaki mesafe 7'dir. Cevap seçeneğimiz C'dir. Soruya baktığımızda silindirin yanal alanı verilmiş. Bizden AKD üçgeninin alanı istenmekte. Önce yanal alandan yardım alıyorum. Yarıçapı R olsun diyorum. Taban çevresi çarpı 2 pi r çarpı h bize yanal alanı verecektir. 18.
Pi'yi verecektir. Buradan R çarpı H 9'dur arkadaşlar. İstenilen üçgenin alanı için burası da R'dir diyorum. Yani üçgenimizin yüksekliği 2R, tabanı ise H'tır. Üçgenin alanı 2R çarpı H bölü 2'den R H gelir. RH'ı da 9 bulmuştuk. Cevap seçeneğimiz E'dir. 7 adet birim küp üst üste konularak bir şekil oluşturulmuş. Oluşan şekil zemin hariç kaplanacak. Burada kaplanacak kumaşın metrekaresi sorulmakta. Bunun için önde 7 metrekare, arkada 7 metrekare olmak üzere 14 metrekare vardır diyoruz. Ön yüzeyleri sayarak bulduğumuz kısım. Burada arkadaşlar yanlara geçecek olur isek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve burada arkadaşlar bir tane daha yüzeyimiz var, 10. 10 tane de üste, yani aşağıdan yukarıya doğru diğer tarafa doğru saydığımız 10 metrekarede buradan gelecektir. Toplam kullanılacak metrekaremiz 24 metrekaredir. Cevap seçeneğimiz C'dir. Dikdörtgenler prizmasının bir köşesinden bir küp çıkarılmış. Geriye kalan şeklin yüzey alanı istenmekte bizden. Bunun için toplam yüzey alanını arkadaşlar önce hesaplıyorum dikdörtgenler prizmasının. İki parantezinde 9 çarpı 10 artı 9 çarpı 4 artı 10 çarpı 4 diyorum. Buradan 90 artı 36 artı 40. O da arkadaşlar 40 artı 36 76 artı 90'dan 166'dır. 166 çarpı 2 332 gelecektir. Burada küp için baktığımız zaman 4, yüzey alanındaki değişiklik için bakar isek arkadaşlar kapalı haline göre öndeki yüzeyi arkada, bu yandaki yüzeyi bu yanda görmekteyiz. Burada değişiklik üstte ve altta olmuştur arkadaşlar. Azalma olmuştur. Burada üstte 4'ün karesinden 16, altta da 16, 32 santimetre kare azalma vardır. Yani yeni yüzey alanımız 300'dür. Cevap seçeneğimiz E'dir.
Bir miktar su arkadaşlar silindir ikinci konuma getirilmiş. İkinci konuma getirildiğinde eğik kısmın yüksekliği 6. Arkadaşlar eğik kısmın yüksekliği 6'dır. Bu kısım tam hale getirildiğinde yükseklik yarıya düşer eğik kısmın. Zaten sadece eğik kısım vardır. Yani yüksekliğimiz 3 olacaktır diyorum. Cevap seçeneğimiz D'dir. ABCD dikdörtgeni biçimindeki meyilli arsa toprak kazılarak EBCF dikdörtgeni haline getiriliyor. Arsa kaç metrekare küçülmüştür diye sorulmakta. Bunun için arkadaşlar 13 ise karşısı da 13'tür diyorum. 90, 90'ın karşısı 13, bir kenar 5 ise kenarlarına göre özel üçgenden 12'dir. AD 15 ise EFD 15'tir diyoruz. Meyilli arsanın alanı için arkadaşlar 15 çarpı 13'ten 195'tir diyoruz. Kazıldıktan sonra arsamızın boyutları 15, 12 olmuş. 15 çarpı 12'den 180'dir. Buradan 15 metrekare küçülmüştür diyoruz. Cevap seçeneğimiz B'dir.